Şimdi, ha, bur- buradan çektirecek elini. İyi, o tarafını verebilirsin.
Evet. Yaklaş biraz.
Şimdi o zaman
Yakınlaştırdım ben.
başlattın mı?
Evet.
Kalp atışını.
Hızlı da atıyor.
Evet, çok güzel.
Ay.
Ben alayım ben de. Başlayacağını söyle.
Galiba orası kafa.
Değil işte, bilemedim. Orası göbeği.
Bak ama çekemiyorsun sen onu.
Çekmemiş mi?
Yaklaş anneciğim.
Yok, şey yapıyor. Aşağı yukarı kaydırıyor.
Ben şu... Aha gördüm.
Kameraman, sen biraz staj al.
Ne kadar değişik. Dinozor kafası gibi şey var.
Hareketlerini hissediyoruz artık, değil mi?
Evet, hissediyorum. Yani dışarıdan bile belli oluyor.
Güzel.
Aynen. Ben de hissediyorum.
yirmi beş hafta üç gün çıktı. sekiz yüz kırk gram.
Çekiyor mu bir yerden? Bence çekmiyor. Çekiyor ama ben de çekiyor.
Bak şimdi esner gibi ağzı açık şu an, kapattı. Şöyle bir fotoğrafını denk getirebilirsek.
Arada fotoğraf da çekiyor.
Güzel. Bebeğin başı burada.
Hı hı.
Popo aşağıda. Ayaklarını da bu senin sağına doğru uzatmış ablacığım. Şurada mesela ayaklar.
Evet.
Güzel. Ayrıntılı da normal demiş.